Gençler hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda şimdi sıralamaya girdim. Şu an ilk dokuzdayım ama normalde ilk e, yediye falan girdim. Hani onu sizinle paylaşmak istedim, öyle diyeyim size. Hem de ufak bir içerik işte yani. Maksat kanala video gelsin. Öyle, hem de size birkaç tavsiye vereceğim bu sıralamaya girmek isteyen varsa birkaç taktik diyeyim, tavsiye edeyim. Ben bu arada sıralamaya zaten önceki videomda da söylemiştim. Olta nasıl kullanılır videosunda. İstemeyerek girdim sıralamaya, öyle diyeyim size. Ay başında bu kill montaj videom var. Şu an ekranda çıkması lazım. Kill montaj videom var. Bu dostlarla attığım full alan versus olan. Onun ilkini çekmiştim. Arkadaşlar baya böyle izlenmişti. Ben dedim dur bari ikincisini falan da çekeyim. Hani eğer seviliyorsa. İkincisini çekerken hani full böyle dost, yani dostların oyuna girmesini bekledim. Arkadaşlarım falan. Oyunda da geldiğimde alana çağırdım. Direkt alanda böyle V S'mizi attık. Ya o beni ya ben onları. Bazılarında videom vardır. Ama sıkıntı değil. Önemli olan dostluk. Eğer puan kasmak istiyorsanız bak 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 dinle. KESKo kardeşini dinleyeceksin, tamam mı? Sıralamaya girmek istiyorsan, evet. Aylık sıralamaya girmek istiyorsan bu videoyu izleyeceksin. Al sana başlık da çıktı ama oğlum KESKo sen var ya ne.
Biz ekmeğimizi yiyeceğiz.
Şimdi gençler, ee, bu Skywars'ta iyi olmak istiyorsanız arkadaşlar, hani hayır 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 hayır. Kesinlikle oltanızın falan böyle sağlam olması lazım. Hop, poposuna da sonuna düşerken. Arkadaşlar oltanızın çok güzel olması lazım. Eğer oltanız kötüyse öncelikle gidin benim olta nasıl kullanılır videomu izleyin. Hani orada tabi şey yapmadım o kadar ama nasıl diyeyim. Tam böyle dersini vermedim ama üstünden geçtik yani. Yani tamam. Üstünden geçtik. Hiç olta kullanmasını bilmiyorsanız o videomu, şu an ekranda çıkan videomu izlemenizi tavsiye ederim. Yani sağ üstte. Çünkü hani bu oyunu sadece oltayla oynayabilirsin. Hassiktir. Az kalsın Ender Pearl'ü atıyordum lan. yedi yirmi dört oyunda olmanız lazım. Oyun kazanma on puan. Yani kesinlikle oyunu kazanmaya oynayacaksınız. Yani kazanmaya da dediğim hani o kadar da şey yapmayın. Yani riske atmanız gerekir bazı durumlarda. Ya leş de lazım. Mesela sen ne kadar leş alırsan hani oy hileci dedi bize. <laughs> Mesela beş leş aldınız. Oyunda kazanma üstüne eder sana on beş puan bak. Bir oyunda on beş puan.
Ya reis. Ama <laughs> Allah'ım. Sakalsız bey. Hayır. Ender Pearl'ü hazırda tutmuştum. Direkt kafasına atardım Allah çarpsın. Gününüzün büyük bir kısmını oyuna harcamanız lazım eğer sıralamaya girmek istiyorsanız. Veyahut arkadaşlarınız varsa böyle sağlam oynayan, oynamayan fark etmiyor. Ha, bir tık iyi oynasa güzel olur da hiç oynayamasa sıkıntı yani. Böyle nasıl diyeyim size, ya- yarı zamanlı o yarı zamanlı siz böyle girseniz hesaba, mesela işiniz mi var? Deyin ona o girsin. Sizin onun mu işi var? Siz girin falan filan. Yani arkadaşlarınız da kasabilirsiniz ki şu an çoğu sıralamadaki böyle birinci insanlar öyle yapıyor yani. Bu kardeşimiz bizi tanıyor. Dalma go lan go. Gel. Alan kalmayalım. Bir şey olmasın, haksızlık olmasın adamlar. O alan bekler ya. Dediğim gibi arkadaşlar şu an sıralamadaki birinci insanlar mesela kimdi? En son Arda Enver'le Barış Racon vardı. Yanlış değilsem sıralamada birincilikte. Yanlış değilsem şu anda bakmadım. Yanlışsam düzeltirsiniz. Onlar da hani hesaplarında kasıcı var yani onların. Aga, aga siz V S'nizi atın, ben sallıyorum size ya, bir ve bir atın. Ayıp olmasın adama. Onların hesabında kasıcı vardır. Hani bir değil, bir iki üç kişi falan vardır büyük bir ihtimal. Çünkü adamlar bayağı kasmış. Hani bir gün o bir gün o falan filan giriyorlardır. Ben kasmadım. Hani tek başımaydım. Kasmadığım halde yedinci oldum. Hani kassaydım vardı bir beşinciliğimiz falan he. Üf, taktiğe gel. Hayır! Lan! Ah, video çekerken kahve içmeye bayılıyorum bu arada. Çok iyi gidiyor be. Hayır! Evet. İkimizden bir tanesi gidecek. Bak sen gideceksin, sen gideceksin.
It was at this moment he knew.
Ben sana dedim sen gideceksin diye. Aha. O bu sağlam ama, bu sağlam ama. Hayır. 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 Hayır git. Abi benim olta değmiyor adama. Ayrıyetten sekmiyor da. Çok güzel çevirdik. <laughs> Buradan kardeşimize selam olsun. G F yazalım. Arkadaşlar ben full alan attığım için, hani full alan dedim, hani o video için giriyordum ya oyuna, böyle Kesintisiz oyundaydım, böyle full oyundaydım. Kim gelse mesela alan V S çağırıyordum. Hani mesela adam çıkıyordu karşıma. Hani bu attığım V S'ler var ya, sekiz dakikalık ya mesela en son attığım şey videom, e, kill montaj videom. O normalde var ya, bütün V S'lerimi koysam böyle yirmi yirmi beş dakikalık falan olurdu abartısız. Hani çünkü adam mesela karşıma geliyordu böyle, normal böyle karşılaşıyorduk adamla. Bakıyordum iyi oynuyor ulan, hani iyi oynuyorsa alan V S'sine hani koyulur. Ha, kötü oynuyorsa şey yapmıyordum mesela, direkt atıyorduk V S'mizi, kesiyorduk. Oğlum nereden ses geliyor? Oha, benim bana Ender Pearl atmış. Ah tamam. Lan şaşırdım az. O neydi lan? Ölmedim, ağla ağla.
Ya hadi biz.
Yani ben sıralamaya girmek için o kadar çaba sarf etmedim. Sadece dostları alan V S'sine çağırdım. Ki bazılarına da saldım hani sonunda. Geçmiş olsun. Lütfen. Heh. Tamam. Hey sen de ne kaçtın be? Kimse kovalamıyor, yine kaçıyorsun ha. Oy ne clutch attı lan. Helal lan. Sadece alan V S'leri atarak şey yaptım yani, sıralamaya girdim. Hani eğer ciddi oynasaydım, kassaydım hani yani ilk yediden daha aşağı bir kademeye ulaşırdım yani, öyle diyeyim size. Kolay bir şey aslında, zor değil. Sadece zamanınızın olması lazım. Yani bunu herkes yapabilir hemen hemen. İsteyen herkes, güzel, kendine güvenen, iyi oynayan herkes yapabilir bunu. Bir tık sadece zamana ihtiyacınız var. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu da son partımız olsun. Hani maksat kanalda video olsun diye atılmış gibi bir videoydu bu. Kusura bakmayın. Seviliyorsunuz. Mükemmel videolar gelecek. Haberiniz olsun. Da şu an kovuyormuş gibi oldum lan siz. Dur bir dakika dur. Şu part bitmeden nereye gidiyoruz arkadaşlar? Öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Aa! Lan oltam yok. Dur buna ne yapabiliriz? <gasps> Puh! Belanı vermesin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Biye biye.